Uzun tutmadım ki sizlerin sorularını.
Evet, Milliyetçi Hareket Partisi uzun süredir Edirne'den milletvekili çıkaramıyor. Dün akşam da M Y K üyelerimizin ve sizin en büyük vurgu yaptığınız nokta Edirne'den en az bir milletvekili çıkarma konusuydu. Edirne'de şu anda gördüğümüz kadarıyla M H P İl Başkanı Zakir Tercan önderliğinde tüm teşkilat üyelerinin başarılı bir çalışma yaptığını gözlemliyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin aday profili önümüzdeki seçimde nasıl olacak? Değerlendirmeniz nedir?
Tabii ki bildiğiniz gibi şu anda seçim takvimi çalışmıyor. Henüz daha başlamadı. Milliyetçi Hareket Partisi seçim takvimi işlediğinde bu belirlenen süreler içerisinde bildiğiniz gibi aday adaylarımız müracaat ediyorlar. Bu aday adaylarımız içerisinde de belli bir süre tanınıyor. Adaylarımız daha sonra illerimizdeki adaylar belirleniyor. Tabii ki bu adaylarımız belirlenirken il teşkilatlarımızın onda düşünceleri de e, mutlaka alınıp genel merkezimizde bir değerlendirme yapıp son genel başkanımızın imzasıyla da milletvekili adaylarımız e, ilan ediliyor. İnşallah Edirne'de geçmiş dönemde Milliyetçi Hareket Partisi bir milletvekili çıkarmıştır ve ben iki bin yirmi üç seçiminde de özellikle Trakya bölgesinde hem Kırklareli'nden hem Tekirdağ'dan ve Edirne'den milletvekili çıkaracağına inanıyorum. Ee, şu anda tabii ki bütçe dönemindeyiz. Bütçe dönemiyle çalışırken, uğraşırken çoğumuz plan bütçedeyken bugün Türkiye'nin dört bir yanında kırk sekiz tane milletvekilimiz Türkiye'nin dört bir yanında çaba sarf ediyor. Ben bin kilometre öteden Antalya'dan geldim ve bugün Edirne'de milletvekilimiz olmadığı için bu bölgedeki bölge istişare toplantılarına burada destek oluyorum. Bir ziraat mühendisi olarak da Edirne'yi ben talep ettim. Bölgedeki e, köylerimize, çiftçilere, ki ben geçmiş dönemde iş hayatımın başlangıcı da Trakya bölgesi. Ben yedek subaylığımı da Trakya'da yaptığım için, Maltepe'de yaptığım için bölgeyi adım adım biliyorum. Bu gittiğimiz köylerde Doburcalı'ndan, ondan Sülecik'ten tutun da bütün köyler, daha önce Süloğlu'nun adım adım gezdiğim köyler, onları yeniden görmek de önemliydi. Ben Edirne'den, Edirne çiftçi memleketidir. E, aynı zamanda toplumun çok önemli kısmı düşünceleri olarak aydın insanlardan oluşan bir yapısı vardır. Ve e, Türkiye'nin gerçeklerini görüp Milliyetçi Hareket Partisi'ne ben burada milletvekilliğini vereceklerine inanın, gönülden inanıyorum. Bunu bir siyasette temenni olarak söylemiyorum, bunu inanarak söylüyorum.